Beyaz.
Özlemiş.
Beyaz bir şey diyeceğim.
İnşallah bir daha 3 yıl ara vermem ben. <laughs> Çok fena.
Vallahi gerçekten özlemiş ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sen bu yüzden evlenemiyor olabilir misin abi?
Ne yüzden?
Abi çok tatlısın diyen bir bayan var yanında, sen kafasına vurdun ya.
Evet.
Sen kafasına...
Tam bu yüzden. Herhalde.
Benim yaptığım hareketlerin ekrana böyle geçiyor olması ve yanımdaki konukların gerçekten böyle algılıyor olması gerçekten benim için çok üzücü bir şey. Çünkü yaptığım...
Ama çoğul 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 konuşmayalım.
Hayır bir dakika.
Duygusala bağlayacak.
Rüştü gerçekten canım sıkıldı. Yani öyle böyle değil. Bakın benim Gülşen'in kafasına vurmamın sebebi şu. Çok tatlısın dedikten sonra bana Gülşen hoşuma gitti. Hadi bir daha söyle bakayım hani anlamında, hani bir tane daha gelecek mi bakalım anlamında. Bunlar hep Atalay bir daha seni almayacağım, arkadaşlarınla kumda oyna. Arkada kumda oyna, gelme bize. Lan soramadım soruyu, soracağım.
Yalnızlık.
Of yalnız.